Merhabalar. Astrolojik olarak birazcık zorlu bir zamanın içinden geçtik. Retrolar vardı ve şu an hepsi bitti ve Haziran'ın ortalarına kadar retro yaşamayacağız. Bu da açıkçası bir şeyleri başlatmak için çok güzel bir zaman dilimini işaret ediyor. Özellikle Jüpiter'de batıya göre Koç burcundayken. Güneş Plüto ile kavuştu ve bu bizde benlik algısını, kendimizi nereye koyduğumuzu, nereye konumlandırdığımızı, gücümüzü ve hayattaki yerimizi oldukça sorgulattı. Kendi içimizde dönüşümler yaşadık, belki öldük öldük dirildik veya ölüm konseptiyle karşılaştık, karşı karşıya geldik. Kafamızda bir şeyler dönmüş olabilir. Bunu düşünmüş olabiliriz birazcık. Ya da belki gerçekten içimizde bir dönüşüm yaşamış olabiliriz. Bazılarımız bunu otorite figürleriyle yaşamış olabilir. Her ne olursa oldukça zorlu ve çok büyük dönüştürücü bir karanlığın içinden geçmiş olduğumuz kesin. Şimdi bu dönüştürücü güçle gerçekten hayatımıza bitmesi gereken, ölmesi gereken bazı şeyleri fark ettik veya kendi içimizde, kendi kişiliğimizde, hayatımızın parçalarında ölmesi, dönüşmesi artık bırakmak gereken, <laughs> bırakılması gereken şeyleri fark ettik ve bunları artık temizleme zamanı. Yoksa kendimizi, beynimizi, benliğimizi, güneşimizi, ışığımızı karanlıklara gömüp orada bırakmak tehlikesi içerisindeyiz. Yani bu bizim varoluşsal sancılarımızın, varoluş amacımızı gerçekleştirmemizin bir işareti aslında, bir kanırtması, bir sinyali. Hadi diyor artık, hadi kendini ortaya koy, hadi kendini gerçekleştir, hadi kendini dönüştür. Ve buradan doğması gereken tek şey kendi benliğimiz, kendi gerçek otantik kimliğimiz. Bazılarını taklit etmek, başkalarının yolundan gitmek, başkalarının attığı adımları takip etmek, o adımlara göre ayak izlerimizi, o ayak izlerine göre uydurmak değil, tamamen kendi yolumuzu açmak, kendi adımlarımızı atmak, hiç belki keşfedilmemiş bir yolda yürümek. Bazılarımız için bu çok daha korkutucu geliyor olabilir. Ama hayat artık bizi bu yöne doğru çağırıyor. Kendi otantik benliğini oluşturmakla alakalı. Bunun için de kendimizi bol bol dinlememiz gerekiyor. Eğer canımız bir şey yapmak istiyorsa veya istemiyorsa o içimizdeki sesin sesini açmak ya da kısmak bizim elimizde. Eğer gerçekten bir şeye itiliyorsanız veya bir şeye çekiliyorsanız bu işte o içiniz. Bunu yapmanın yollarından birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Birincisi aynaya bakmak.
Aynaya bakmak, gözümüzün içine bakmak, kendimizi tanımak. Yani birini çok sık göre göre, o kişiyle zaman geçire geçire o kişiyi tanırız aslında. O yüzden sık sık aynaya bakmak, kendimizle konuşmak, kendimize mektup yazmak, kendimize sesli notlar göndermek olabilir. Bir ikincisi yemek yerken bu yiyeceğin bedeninizi nasıl besleyeceğini veya bedeninizin nasıl reaksiyon göstereceğini o yiyeceği yemeden önce aslında hissedebilirsiniz. Onun rengi, kokusu, tadı size nasıl geliyor, sıcaklığı, bir itiliyor musunuz oradan yoksa hani öylesine otomatik olarak mı yiyorsunuz? Bedeninize aldığınız şeyler, ışık, radyasyon, telefondan bedeninize giren şeyler, bunların kontrolü mesela. Bedeniniz bunu istiyor mu, istemiyor mu? Bedeninizle konuşmak, kendinizle konuşmak aslında. Peki gerçek seni tanımak için, gerçek beni tanımak için sizin böyle yöntemleriniz var mı? Aynaya bakmak gibi, kendinizle konuşmak gibi, bedeninizdeki değişimleri gözlemlemek gibi. Sizin kendi kendinize bulduğunuz ya da uyguladığınız kendimle tanışma yöntemi şu diye bana önerebileceğiniz veya bu insanlarla paylaşabileceğiniz yöntemler varsa onları da benimle paylaşın. Ki ben de öğreneyim ve insanlarla da paylaşabileyim ve hepimiz böylece kendi otantik benliğimizi ortaya çıkarabilelim. Dünyanın buna ihtiyacı var. Dünyanın tekrarlara ihtiyacı yok artık. Dünyanın orijinalliğe ihtiyacı var. Özellikle Plüton kova çağına geçtiğimizden <laughs> ayak sesleri geldi bile yani. Geçmesiyle birlikte dünyanın orijinalliğe ihtiyacı var.